Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Eurobond hesaplamalarında kullandığımız formüllere kısaca değineceğim. Daha önce şimdiki değer ve ilerideki değer, yani present value ve future value biraz anlatmıştım. Şimdi bilmemiz gereken şey şu öncelikle. Mesela yıllık dolar gözüküyor ama şöyle, aynen. Faizi oranı eşittir X ise günlük dolar faizi oranı eşittir X bölü üç yüz altmış beştir. Aylık oranda yine bir şekilde X bölü on ikidir. Tamam, kabaca aylık oranı alıyoruz. Neyse istediğimiz ona göre bölüyoruz. Bu, buradan gelen faiz oranını da hani o ileride e, kullanmıştık ya, bir artı faiz oranı üzeri e, dönem sayısı formülümüz vardı. Orada kullanıyoruz. Yani örnek vermek gerekirse sıfır dokuz yirmi iki bin yirmi yirmi iki bin yirmide olduğumuzu farz edelim. Ve e, hangi gün olsun? E, Eylül'ün yirmisindeyiz. E, pardon, şunları şey yazalım. Türkçeyi de yazalım. yirmi Eylül iki bin yirmi diyelim. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmide gelen bir para olduğunu farz edelim. Mesela bin dolar var. Bunun değeri sekiz şu anda nedir? Yani bugün Eylül'ün yirmisi olduğunu farz edersek yirmi sekiz Eylül'de gelecek bin doların şu anki değeri nedir? Elimizdeki faiz oranlarına bakacağız. Nedir diye soracağız. İşte yıllık faizi eşittir. Kaç olsun? Kolay olması için yüzde on beş diyelim mesela. Bu da eşittir sıfır nokta on beştir. Yapacağımız şey bu oranı üç yüz altmış beşe böleceğiz. Günlüğü bulacağız. Arada da sekiz gün olduğuna göre sekiz gün veri formülü bunu halledeceğiz. Yani günlük faiz eşittir sıfır virgül on beş bölü üç yüz altmış beştir. Bakalım. sıfır nokta on beş bölü üç yüz altmış beş eşittir sıfır nokta üç sıfır kırk bir.
Bunu da verirsek formüle, ilerideki değeri böleceğim. Bölü bir artı sıfır virgül sıfır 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 kırk bir üzeri sekizdir. Tamam. bir artı sıfır sekiz kırk bir üzeri sekizin ne olduğunu yine hesap makinesinden buluyorum. Bu değeri artı bir diyorum. Eşittir bu. Üzeri sekiz diyorum. Eşittir bir virgül sıfır sıfır otuz iki. otuz üç diyelim. bir virgül sıfır sıfır otuz üç. bin bölü bir virgül sıfır sıfır otuz üçü de bulursak on, yüz, bin bölü bir virgül sıfır sıfır otuz üç eşittir dokuz yüz doksan altı nokta yetmiş bir. dokuz yüz çıkmıyor herhalde. doksan altı nokta yetmiş bir Amerikan dolarıdır. Bu verilenlere göre. Yani aslında temelde şöyledir. Kabaca bakarsak e, bugünkü değer, şuraya present value dedim, eşittir gelecekteki değer bölü bir artı faiz oranı üzeri dönem sayısı. Değil mi? Bugünkü değerimiz gelecekteki değer. Future value bu şekilde e, buluyoruz. Burada e, R yıllık diyelim şuna. Şimdi e, şeyleri, kısaltmaları kullanalım. Future value bölü bir artı günlük faiz, o da eşittir yıllık bölü üç yüz altmış beş. Yani yine eşitlik dersek şöyle iki tarafına yazalım. bir artı R üzeri n dersek aynı şekilde future value bölü bir artı R bölü üç yüz altmış beş üzeri üç yüz altmış beş n diye böyle günlüğe çevirip Şeyleri bulabiliriz. Yani yıllık R'de yıllıksa günlük şey bu şekilde bulunur. E, aylık da aynı şekilde direkt on ikiye bölü, bölersek bir aylığı buluruz. Bunu nerede kullanacağız? Yani mesela bizim şeylerimiz olduğunu düşünün. Aylık işte otuzar dolar ödemeleri var diyelim Eurobond'un. Bunu bugünkü değerine çekmek için bunu kullanacağız. Bu formülü kullanacağız. Yani mesela bu, şu an ne, nedeyiz? yirmi beş sıfır dokuz iki bin yirmideyiz mesela. Şunların da tarihlerine bakalım. İşte altı ayda bir verdiğine göre mesela onuncu ayın otuzunda var. otuz on iki bin yirmi. altı ay sonra e, Nisan ayında oluyor değil mi? otuz sıfır dört iki bin yirmi bir. E, yine otuz on iki bin yirmi bir ve otuz sıfır dört iki bin yirmi iki. Yine bir de tabii bin dolar olduğunu düşünelim şurada. Şu dolar bin. Bunları ne yapacağız? Faiz oranını bulup yıllık dolar faizi oranını bunları şuraya taşıyacağız. Şurada ne, neyi kullanacağız? Arada kaç gün var diye bakacağız. beş on beş gün var. Burada on beş günlüğü kullanacağız. Burada kaç var? Ee, altı ay artı on beş gün. Şunu altı ay artı on beş güne böleceğiz. Ee, bunu, bunun için yıllık kullanacağız. bir buçuk yıl artı on beş gün. Şu bin otuz dolar için de işte iki yıl on beş gün gibi bir şey mi olacak? Evet. Neyse şeyi ara tarihlerdeki fark, onu kullanacağız. Yani yıllık dolar faizini böleceğiz. Yıllık dolar faizi farklı yerlerde farklı şekillerde belirleniyor. Yani Amerika'daki yıllık dolara verilen faizle Türkiye'deki faiz bir değil. Londra borsasında London Interbank Borrowing Rate dediğimiz bankalar arasında birbirine borç verme oranı, bunların hepsi aslında birbirinden farklı şeyler. Bunları aslında ayrı bir videoda tek tek anlatacağım. Tamamen farklı bir e, videonun konusu. E, yani Amerika Fed'in ayarladığı faizler var mesela. E, Fed'in bonosu Eurobond olmuyor. Çünkü kendi para birimi cinsinden basıyor. E, Eurobond dediğimiz şey farklı bir ülkenin para cinsinden borçlanmak aslında. E, Euro ismi neden verilmiş onu da anlatacağım. Burada kısaca değineyim. İlk defa Amerikan dolarıyla borçlanan Avrupa ülkeleri olduğu için Eurobond demişler buna. Yani bir Avrupa'daki ülke, X ülkesi, Belçika mesela, dolarla başlan borçlandığı zaman bu onun için Eurobond'tur. Ama Türkiye e, Belçika parasıyla borçlanırsa bu Türkiye için Eurobond'tur. Belçika için değildir. Bonodur, bond'tur. Tamam, böyle bir ufak e, isimlendirmede hata olduğu için insanlar şey yapıyor ya da ne bileyim e, Galatı meşhur dedikleri artık yanlış söyleye söyleye herkesin kabul ettiği bir isimlendirme olduğu için bu şekilde davranıyor. Her neyse, konumuzdan fazla uzaş, uzaklaşmayalım. Şimdi otuz doları buraya çevireceğiz. Şunu çevireceğiz. Sadece şu otuz dolar için ben yazayım. Bize yıllık faiz oranı gerek.
yüzde beş olsun. Tamamen uydurma bir rakam. Tamam. Ne yapacağız? Şimdi buradaki otuz doları e, da şu iki tarih arasındaki e, date difference'ı bulacağız öncelikle. Sonra o, o date difference'dan yola çıkarak o gün e, hangi faizi kullanacağımıza karar vereceğiz. Oradan da şeye yürüyeceğiz. E, sonuca yürüyeceğiz. Şimdi yıllık faiz oranına yüzde beş dedik. Arada ne var? Bu baktığımızda bu yirmi beşi beş gün sonra onu on beş gün var. on beş gün var. Biz, bizim ya direkt on beş günlük faizi bulmamız lazım. üç yüz altmış beş bölü on beş yapmak lazım. Veya günlük faizi bulup on beş kere üzerine almamız lazım. Yani kolay yöntemden yapalım. sıfır nokta sıfır beş yıllık günlük sıfır nokta sıfır beş bölü üç yüz altmış beş yapıyorum hemen. sıfır nokta sıfır beş bölü üç yüz altmış beş. Yani bu arada anlaşılması kolay olsun diye böyle yapıyorum. Yoksa Excel'de hazırlayıp ekran görüntüleriyle anlatabilirim. Hani böyle adım adım yazdığım zaman daha kolay kafanızda canlanacaktır diye umduğum için böyle yapıyorum. Ayrıca Excel'de de videolar hazırlayacağım zaten. Ancak öncelikle öğrenme açısından e, ne diyelim? bir on üç yedi bir üç yedi. Şu geldi günlük faiz. Yani bu şeye göre daha rahat öğrendiğinizi düşündüğüm için ya da izleyen kişilerin öğreneceğini düşündüğü için böyle kağıda yazarak yapıyorum. Yoksa Excel'de zaten direkt formüller var. Onları kullanarak da yapabiliriz. Bu günlük faizi buradan bulduysak otuz dolar bölü bir artı sıfır virgül bir iki üç sıfır yüz otuz yedi üzeri on beş dediğimiz zaman bunu bulacağız. Bulalım. Artı bir dedim. Yani otuz bölü bir virgül bir iki üç sıfır yüz otuz yedi üzeri on beş yapacağız. Üzeri on beş eşittir bir virgül sıfır sıfır iki gibi bir şey çıkıyor. bir virgül sıfır sıfır iki. Evet.
otuz bölü bir nokta sıfır sıfır iki eşittir yirmi dokuz nokta doksan dört dolardır. Yani sırf bunları verdiyse bunların hepsini tek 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 burada bölüp şeye getirtebiliriz. Sonuca ulaşabiliriz. Ancak şu serilerin sürekli aynı aralıklarla e, getiri sağlayan bir Eurobond'un hesaplanması var bir de. Onun zaten kendi formülü var. Onu da kullanarak bunu yapabiliyoruz. Yani bunu herhalde şöyle çizersek daha şey olur. Şöyle sürekli otuz dolar verdiğini düşünelim. otuz dolar, otuz dolar, otuz dolar, otuz dolar, otuz dolar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi bir tane daha olsun da çift rakam olsun. otuz dolar. sekiz. Şimdi bunların arasındaki vadeler sabitse buna annuity diyorlar. Yani düzenli olarak gelen getiri diyorlar. Aslında annuity'nin kendine özel formülü var. Direkt onu kullanarak yapabiliriz. Ancak şeyde de aynı çıkar. Yani e, bütün bu şeylerin e, gelen paraların tek tek e, hesaplarsak ondan da aynı şey çıkacaktır. Zaten şeyde de var. İnternette direkt hesap makineleri de var. Şimdi bunun şeyi şöyle. Evet, present value P M T bulamadık. Formül neredeydi? Direkt zaten hesap makinesi çıktı. Şeyi çıkmıyor. Bu formülü, yani şunun için yazarsak otuz dolar çarpı bir eksi bir bölü bir artı R üzeri n bölü R. Şöyle bir formül var. bir artı R üzeri n bölü R. bir eksi. Şunu da bir de şey yapacağız. Yani bu formülün gelişi de zaten o hazırladığım şeyden geliyor. E, serilerden geliyor. Yani otuz doları e, şimdi şunun tabi altı aylıksa bu altı aylık faizi bulmamız lazım. Yıllıksa şu getiriler yıllık faizi bulmamız lazım. Neyse bu şey aralık onu hesaplamamız lazım. Yani otuz doları yıl, aylık altı aylık faizi bul-, bulmak için yıllığı ikiye böleceğiz.
E, R'miz o olacak. E, N'de kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. sekiz tane mi var şurada? sıfır dersek sekiz tane var. Dolayısıyla bir, iki, üç, sekiz, sekiz şeyimiz olacak. Dönemimiz var. Şunların hepsinin değerlerini bu formülle buluruz. İstiyorsanız koyup yapalım. Bir tane R'ye uyduralım. Ancak şey vardır. Yani şey diyelim. Dönemlik getiri diyelim. Çarpı bir eksi bir bölü bir artı dönemlik faiz diyelim. Şurada dönem sayısı var üzeri. Bölü dönemlik faiz. Yani Eurobond hesaplamalarımızda bunu kullanacağız. altı aylık faizi bulacağız. Kaç tane şey veriyorsa e, kupon, o kuponu bölüp buraya getirteceğiz. Şimdilik böyle kağıt üzerinde şeyleri de birazcık anlamaya çalışalım. Sonrasında gerçek değerleri üzerinde de zaten yapmaya çalışacağım.